İskoçyalı çekti gitti ya.
Baba ya.
Hapını verecektim. Uyuz hapını. Bir de o bize bağıran köpeklerin yanına doğru gidiyor. Ha, yere de atmışlar. Kemikler atmışlar. Oo, var var burada, var var.
Selam.
Çok iyi ya. Burada var, burada var, burada var, burada var, burada var. Ana. Orada da canavarlar var. Gidemiyorum. İskoçyalı da onların yanına gitti. Ay bata çıka bata çıka yürüyorum. Kar çok sertleşmiş ama yine de batıyoruz. Heh. Aa, bu niye gitti şimdi?
Terk ediyorum.
İskoçyalı. Oluyor mu böyle? Ha kuzum. Gel oğlum. Oğlum.
Üşümesin.
Oğlum.
Patileriniz üşümesin.
Gel annem. Gel bebeğim. Gel kuzum. Ay çekti gitti vallahi ya.
Güzellik. Güzellik.
Aa, istifini bozmadı vallahi.
Güzellik abi.
O ne oldu annem? Ne oldu bebeğim? Sen bize hoş geldin mi diyorsun? Sen gitme tamam.
Güzellik.
Sen tatlı bir bebeksin. Kuzu.
Kızım gel. Gel.
Kardeş çağırıyor, git oyna. Aa, bu İskoçyalı niye böyle yaptı ya?
Ay gelemedim. Ne? İskoçyalı biraz sana küs gibi geldi. Belki de biz ona ilgi göstermiyoruz diye.
Yo, ben gösteriyorum. Onu çok seviyorum.
Gel oynayalım sergile.
Oğlum. Şimdi bana doğru bir gelseler var ya. Aa, bir tane de şurada var gri.
Anne bak o da İskoçyalı'yı bekliyor.
İşte o bize havlayanlardan biri de buydu. Çalıların arkasında çıktı gidiyor bakın.
O İskoçyalı'yı
<laughs> İşte bu. Bu can.
hayatımda sandım. Göbek görmedim ya ama ne tatlısı.
Ya. Böyle işte. Ama ben uzaklaşsam iyi olur. Ne olur ne olmaz.
Ben sonra anne geliyor.
Baba burada. Gökyüzünün babası. Evet anneciğim, uzaklaş sen.
Ben şöyle gidiyorum zaten.
Baba.
Hadi bye.
Baba.
Hadi bye.
Kızım. Kızım. Gel seveyim seveyim seveyim. Tatlı kız, tatlı kız, tatlı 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 kız. Çok tatlı, tatlı tatlı. Kız çok tatlı, bu çok tatlı bir kız. Bu minnoş bir kız. Fış fış, yerim ben seni.
Gel kızım. Hadi.
O gri de geliyor bize doğru.
Anne senin yanında durmak istiyor.
Ağır ağır geliyor. Onlar da gitti orada. İskoçyalı gitti ya. Ay şu hapı yedirmek bir nasip olmuyor şu çocuğa. Aa. Şaka gibi ya. Hap da bu. Nereden? Ters tutmuşum.
Gel kızım.
Şu hap. Açamadım daha, kısmet olmadı.
Anne baba bana masum masum bakıyordu.
Hı. Sen babaya fazla yaklaşma. Tamam tatlım. Heh. Sen İsko Sen gökyüzüyle oyna orada.
Oğlum. Gel kızım.
Gelmedi, gitti. Vallahi gitti.
Gel kızım.
Biraz kulübeleri havalandıralım.
Öyle. Uy tatlım. Kuzu. Güneşleniyorlar. Oh ne güzel. Havalar açsın artık inşallah.